Bonus kaptanım, Ömer kaptanım, hazır seni yakalamışken birkaç sorumuz olacaktı size.
Evet.
Vaktinizi çalmıyoruz inşallah.
Yok sor buyurun.
Bonus kaptanım, bu kaptanlar için Türkiye genelinde genelde diyorlar ki ya kaptanlar çok yalancıdır, palavracıdır, böyle çok atarlar derler. Sizce böyle bir şey var mı? Aslı astarı var mı?
Doğru var. Kaptanlar hep yalan demeyi çok sever. Büyüklüğü çok sever. Egosu yüksek. Yani kaptan dediğin zaman kendini zannediyor dünyanın yaratıcısı. Dünya ben yaptım, ben ettim. Dünya benim, mallar benim. Aslında kaptan işi olmayan, gücü olmayan, bir yere gelemeyen kişiler, ben de dahil olmak üzere kaptanlık yapıyoruz. Ama ego yüksek. Şöyle de bir şey var şimdi ben çok duyuyorum. İşte ben 100 lira alıyorsam ya ben işte bonus kaptan değilim. Ben işte filancıyım. Ben ondan daha yüksek alıyorum işte ama aramıza kalsın. Ben farklıyım. Hep yalan. Aslında tüm kaptanların fiyatları ortalama aynıdır. Ama şimdi bazı kaptanlar var. Tabii maaşları yüksek. Avantalar yüksek. Tabii helalinden olmayan her şeyler yüksek. Paraları yüksek. Ama yalan gerçekten var. Ben ilkokuldan beri bu işi yapıyorum. Muavinlikle başlamışım. Kaptan oldum. Halen bu işi yapıyorum. Türkiye'nin en ünlü firmalarına çalıştım. Şimdi yöresel bir firmada çalışıyorum. Ama gerçekten kaptanların %80'i palavrayı sever.
Peki kaptanım, bu muavinler için de bir de bir deyim var. Bu ördek sizin deyiminizle tabii ördek derlermiş.
Evet.
Biz de tabii araştırınca öğrendik bunu. Ördek alırlarmış yani emanetli vesaire alır ceplerine koyar mı kaptanların da haberi olmazmış. Böyle bir şey var mı peki?
O da doğru. Şimdi ben hep doğrulara konuştuğum için pek şimdi herkes beni eleştirecek, küfür edecek.
Tabii.
Ama ben doğrulara konuşuyorum. Olan şeyleri konuşuyorum. Ben ilkokuldan beri bu işi yapıyorum. Muavin iyileri de var. Yani diyorum 100 tane de 2 tane iyi çıkar. Ama çoğunluğu ya otobüse gelir, çapkınlık yapmaya gelir. Ya telefon parası kazanıp otobüsü terk eder. Ya da işte bagajdan çalar, ondan çalar, bundan çalar. Yani muavinin yapısında olan bir şey. Şimdi bana sorsan ki sen de muavinlik yapmışsın, senin zamanında böyle bir şey var mıydı? Bizim zamanımızda parayla pek işimiz olmazdı. Şu anda otobüste çok para dönüyor ve bu işte muavinlerin bu işi biraz var yani çalıyor. Ben de birkaç tane yakaladım ama yakaladığıma rağmen patronuma söylediğim rağmen arabanın sahibine ama eleman bulamıyorlar. Tekrar o muavini işe alıyorlar. Bu sefer ben muavine diyorum ki sen kaç çalıyordu? 100 lira mı çalıyorsun? Şimdi 300 lira çal. Çünkü hak ediyorsun. Ben seni yakaladım hırsızlık yaparken patrona söyledim. Patron seni işten çıkardı. Eleman bulamayınca tekrar seni işe alıyorsa sen daha fazla çalman gerekiyor. Bu adama helaldir yani. Kimse kızmaz, kimse darılmaz.
Anladım. Peki bu mal sahipleri konusunda bir bize birkaç fikir veyahut da bilgi aktarma şansın var mı kaptanım?
Mal sahiplerinin işini gördüğün müddetçe en iyi adamısın.
Ee,
Adamın işini görüyorsan senden iyisi yoktur. Şöyle kafanı bir çevirdin, en kötü sensin. Şimdi patronların sistemi şu: arabada 3 tane şey çalışır. 2 şoför bir muavin çalışır. Bazen de hostes olur. Şimdi kaptan mal sahibi der ki muavine, sen benim adamımsın, şoförü kolla. Ondan sonra gelir bana söyle ki ya sen benim adamımsın, muavini kolla. Diğer şoföre söyler, sen benim adamımsın, diğer şoförü söyle. Mal sahiplerinin %99'u böyle çalıyor. Yani böyle diyor. Ha, demeyen varsa onlara bir şey demiyorum ama ben çalıştım %99'u böyle diyor. Sen benim adamımsın, onu kolla. Öbürü de, muavine de ki sen benim adamımsın, şoförü kolla. Yani hepsine benim adamımsın. İşi gördüğün müddetçe patronun en iyi adamısın. Yani patronun işini görünce müddetçe senden iyisi yoktur.
evet.
Ama sırtını çevirdiğin zaman, menfaatine dokunduğun zaman senden kötüsü yoktur. Şimdi diyelim desen ki işte otobüs biletine zam geldi, işte bilet yükseldi, benim yevmiye zam yap dediğin zaman senden kötüsü yoktur. Ama arabaya herhangi bir faydan olduğu zaman o sen benim adamısın. İşte tam aradığım şoför, tam aradığım muavin, tam aradığım şoför, tam aradığım yazıhane. Şimdi yazıhaneye de el atalım. Yazıhaneciler, yani adamlar işini doğru yapmıyor. Hep para çalmanın peşinde. Şimdi konumuz hep hırsızlık olduğundan dolayı bu otobüs sektöründe hırsızlık olayı çok var. Kimse darılmasın. Kimse bana küfür etmesin. Kimse sen çalmıyorsun demesin. Ben çalmıyorum. Ben hakkımı alıyorum. Ben zaten mal sahibiyle çalışıyorum. Ben mal sahibiyle çalışmam nedeni bana hırsız demesine.